Evet arkadaşlar, bugün şey Melon'un Melon'un arkadaşları her şeyi buradaki canavarlarla savaşacak. Canavarlar korkunç değil mi? Oy. Ne yapıyorsun lan? İyi bir abi. Sesim değişebilir onlar gelince. Evet arkadaşlar, yeni adam aldım. Bu eski human. Bu bir şey human. Bu da yeni human herhalde. Diğer human, bir tane daha human alabilirim. Bilmiyorum. Human vardır. Melon. Pumpkin. Hmm. İsmini unuttum ama. Apple. Bu da yalancı Apple. Arkası, Apple'ın arkasındaki yalancı Apple. Bu yani. Hadi başlayalım. Oğlum biz nereye düştük? Arkadaşım Melon. Ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Kimde piston var? Bende var herhalde. Alayım. Niye ki dedin? Bilmiyorum dedim işte. Şu camı kır. Tamam. Oh, kırıldı. Ne yapacağız şimdi? Aşağıdakiler ne? Herkese bir tane silah veriyorum. Oh. Arkadaşlar durun.
Ömer,
Efendim?
çok sürer mi videon?
Bilmiyorum.
Şey, Muhammed Yusuf'lardan yağ alır mısın diyecektim, sıvı yağ.
Alamam, acil video. Asansörden yollasınlar ya. Neyse, bize aslında önce bir şey oldu ama silahları alalım. Şuraya koydum. Bir pistol aldım. Ve pistolü de alayım. Ee, biz sana auto rifle. Oo, güzelmiş. Alayım şöyle. Tamam. Şuna da.
Ben de sniper alayım. Of çok iyiydi. Oğlum o canavar zarar, zarar vermiyor. Sus lan, ateş ederim ha sana. Hadi et. Onlar oyuncak oyuncak. Hani. Al. Öl. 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 Tamam, yalancı şeyi de öldürdüğümüze göre hadi aşağıya atlayın. Ben atlıyorum. Hop şöyle. Oh. Düşüyordu. Oh. Silahım içime girdi. Ben öldüm. Oh. Herkes bir araç, araçla inmeli. Hadi inin inin. Tamam in, in, helikopter çağırın. Oğlum o nasıl çağrıştı? O benim yapay zekalı. Minin. Ne arkadaşlar? Yanlışlıklar olabiliyor. Geri geldim mi? Oy yapıştı bu sefer ha. Oh, yalancıyı da çıkarttık. Tamam. Yalancı orada kafasını kafasını sallasın. Helikopter parçalandı sil. Millete. Burada bir tane daha benden ölmüş. Benden. Çiğ, çiğ köfte ayran. Çiğ, çiğ köfte ayran. Çiğ, çiğ köfte hayran. Ben sana hayran bir şeydi ya. Şarkıyı söyleyip söyleyip duruyor. Hop, tamam. Biniyorum. Hop. Bindik.
Hayır. Hop indik. Biz indik. Biz de inelim mi kendimiz? Tamam.
Ömerciğim hazırlanıyorum, giyiyoruz. Muhammed Yusuf'larla parka çıkıyoruz.
Petrolün oradaki mi?
Aha.
Geldik ya, her gün öl- ölüp ölüp duruyoruz. Bir gün yaramaz çocuklar da gelebilir. Hadi. Oğlum bunlar ne biçim canavar? Ağaç canavarıymış. Bir ateş etsem mi acaba? Bakayım. Oha, kaç kişi öldü? Bakayım canlılar mı? Bu ölü. Bu da ölü, bu da ölü. Bu ölü değil.
Arkanda kim var la? Tekme attım şakası olsun diye. Oğlum şaka diye tekme mi atılır popoya lan? Salak mısın nesin? Öl lan. Öldü hepsi. Diğerleri daha geliyor. Bir sniper yere düşmüş. Sniper mıdır nedir lan? Bir sürü yerdeler. Oha oha yuh. Bu çok güçlü ama yine de bir deneyelim. Çekil lan, o sniper'ı bırak. Sniper kötü. Niyeymiş? Kaplumbağa deden. Silindi. Ben sana dedim, ben sildim onu. Nasıl sildin? Al bakalım. Sesi duydun mu? Kaç kişiyi öldürdü. Ay kanı bulaştı bana. Hayır, bana bir şeyler oluyor. Oğlum o güncellemede ne oluyor oyuna lan? Her şey oluyor. Ah, ay, ah, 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 ah. Zombi oldu. Git. Git. Arkaya düş. Silahı alın. Öldür Melon'u, öldür. Evet öldürün. Eski arkadaşımı öldürün. Eski Melon'u getir getiririm lan. Yeni hali daha güzel olacak. Hı, tamam, bir sonraki bölümde getirirsin. Oğlum çok kötü kişi mi öldürdük? Oha, iki kişi kaldı mı? İki kişi kalmış. Ben onları yumrukla öldürürüm. Yapma. Ben ölmek istiyorum.
Merhaba. Ağaç canavarı. Lan daha dişi bile yok. Yumruklayayım mı seni? Git lan, elimi ısırmış. Salak zombi. O kılıç ne lan? Önüme geldim bıçağı alıp ne yapıyorsun lan? Dur kaç. Neymiş? Beni kontrol ediyor ya. Ağzımdan mı sapladın lan? Ölmem ki, ölmem ki. Salak. Salak. Sen öldürürüm. Lan bu canavar konuşuyordu. Nasıl konuşmayı öğrendim? Sizden öğrendim. Çık. Git lan. Çok kötü canavarız biz. Aha, aha bak elimde ne var. O ne? Ah, ev sevdi. Yiyeceğim onu. Öl. Ahahaha. Daha hızlı da gelebilir. Ölmemiş. Bacağımı kırdım. Sakatlandım. Arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Öldür şunu. Ölmediler hala. Yakından ateş edeceğim. Gel bakalım, ye şunu. Oo, teşekkür ederim. Bu çikolata mı? Evet, çikolata çikolata. Hem de bak gri çikolata ve normal çikolata al. Al lan. Çok güzeldi ya. Ana mermiyi yedi. Sen de öl lan. Canım çok az, kendimi öldürmem gerekiyor.
Ne?
Canım çok az. Kafamı yere vurmam lazım. Oh. Vur. Tamam. Evet. Bir sonraki bölümde gelirim. Ben niye yerde yatıyorum lan? Bacağım mı sakat? Ne? Bacağım sakatmış. Kim bilir kafama bir şey olabiliyor ya. Her bölümde. Her bölümde değil de. Canım söylemek istedi. Neyse. Oraya bir şey mi çıkıyor? Bilmiyorum ben. Ah. Niye saplandı bu beynime? O kılıcı alabiliriz. E herhalde al. Ah! Bu kılıç beni öldürüyor. Sihirli bu. Human biz kaldık bir tek. Ne yapmamız gerekiyor? Bilmiyorum, canavarlar öldü ama oluşuyorlar herhalde.
Aybüke.
Niye öyle dedin ki? Oluşturular, gör, baksana.
Aybüke.
Şimdi ağır çekim olacak her şey.
Gideceğiz şimdi.
Lan oğlum. Konuşmayı unutuyorum bazen. Revolver alalım lan. En iyisi. Oh, kolumu fırlattı. Bir şey olmadı herhalde. Canavar nasıl? E, oh, oh, oh. Canavarım tam kötü şeyine yapıştı. Dank kafama vurdum.
İyi bir vuruştu lan.
Kim o?
Nereye gidiyor?
Hadi altına uzun giy. Üstün dursun, altına uzun giy güzel. Evet. Kek yapayım. Kızlara deme ama.
Öl lan siz. Hayır, kaç kaç lan dur. Uh, uh, kanlarına değiyordum az daha. Çok kötü ya. Aybüke, Müslümanların önünde makyaj yapılmaz he.
Ne?
Müslümanların önünde makyaj yapılmaz.
Kim dedi?
Belki ayıp olur.
Ayşe teyzen mi dedi?
Yok, ben düşündüm. Ablam annemle konuşuyoruz.
Kızlar. Aybüke gelmeyecek. Boşuna gelmeyin kızlar.
Oh, merminin tadı güzeldi ama öldüm bile. Canavar herhalde kalmadı değil mi? Oh. Ee, ben bir tek kaldım.
Gidiyor. Gidiyor, Allah'ını seviyorsan gidiyor.
Merhaba. Okuyayım lan. Yine mi? Abone, like, kanalıma abone, bildirim açmayı unutmayın. Hadi baba.